Arkadaşlar merhabalar. Akşam suyuna geldim. Yağmurlardan sonra ilk defa görüyorum. Uzun bir aradan sonra ilk balık tutuşum olacak. Bayağıdır balık tutamıyoruz. Geldiğimde balık alamadım. Ee, gelmek istediğim çok yağmur vardı. Bugün su üstünü deneyeceğim. Kamış aynı kamış, eski kamışım. Okuma Dead Ringer. Makineyi değiştirdim ama yeni makineyi getirmeyi unutmuşum. Bende iki tane aynı kamıştan var. İkisi de Okuma Dead Ringer, ikisi de aynı boy, atarlı. Ama biri Shimano Nasci, onu yeni aldım. Bu Exage, bu benim daha önce kullandığım makine. Onu getirdiğimi zannettim ama onu alamadım. Neyse, bu makine de güzel. Bu binlik, o iki binlik. Şimdi su üstüne deniyorum. Usame'nin. Sonra jig deneyeceğim. Şimdi hedefim varsa bir levrek. Eğer bugün levrek alırsam limite uyan her balığı alacağım bugün. Bayağıdır balık almıyorum. Balıkçıya gidip balıkhaneden balık almak yerine bugün limitinde yakaladığım balıklara el koymayı düşünüyorum. Bakalım. İnşallah bir şeyler olur. Yeni aldığım Shimano Nasci keyif veriyor. Exage'den çok farklı değil ama olsun, aldık iki binlik. Ama onunla balık tutmak nasip olmadı. Ulan bugün de bugün de onunla balık tutarım diye getirmeye çalıştım. Yanlış takımı getirdim. İpi de değiştirdim. İp Gosen. Artık Daiwa kullanmıyorum.
Şurada ileride bir oynak var. O neymiş? Bakalım ya. Şurada küçük oynaklar var. Ne bu küçük oynaklar? Oha. Oha. Orada katliam var lan. Katliam var orada. Vallahi orada katliam var. Çin'den getirdiğimiz bir jig. AliExpress'ten getirdik bunu. Oo, kırmızı kafa güzel iş yapar gibi görünüyor İnşallah. Bununla alırım bir balık. Buradaydı oynak. Umarım buralardadır şimdi balık. Şunu bir yakalım. Aha vurdu kaçtı. Aha vurdu kaçtı. Vurdu geldi. Bu sefer geldi. Bu sefer geliyor. Oh. <laughs> Üçtür vurdu kaçtı. Alıyor kalamayı kaçtı. Yapma be. Yapma be oğlum. Kaçtı be. Kaçtı. İki kere, iki üç kere vurdu vurdu. Sonra takıldı ama kaçtı. Niye kaçtı ya? Yeni daha iğneler. Allah kahretsin. İnşallah sürü vardır.
Aha vurdu kaçtı. Aha. Abi burada bir sürü var. Sürü var ama ne sürüsü bilmiyorum. Şimdi göreceğiz inşallah. Kaçma. Gel. Abi lüfer olma ihtimali yüksek. Kaçtı. Yok geldi. Hadi. Burada sürü var. Şunu alayım da birkaç tane daha çıkartayım. Haydi oğlum. Gel. Gel kardeşim. Sürü var haydi. Seni de alayım da diğerlerini de çıkartayım. Lüfer olma ihtimali mi? Yok lüfer değil sanki ya. Lüfer gibi değil. Haydi sürü var. Haydi gel artık. Tamam. Tamam. Gel. Haydi. Uzun bir aradan sonra ilk balığımız ya. Kaçma, çok yakındasın. Tamam. Evet. Çatal sanki. Tamam. Tamam. Bu bir çatal. Çatal. Evet. <laughs> Bir çatal. Biri kaçtı. Biri geldi. Dur. Dur. Vay be. Vay be. Yordun beni. Evet. Şimdi bunu böyle şuraya koyayım. Belki sürü vardır. Biraz sonra ölçer tartarız. Çünkü biri kaçtı. Biri geldi. Ve birkaç tane vardı bunlardan. Yani sürü vardı. Eğer bir daha gelirse. Hadi. Evet. AliExpress'ten aldığımız jigle, Çin'den gelen jigle. Oh, balığımızı aldık. Güzel balık. Bir tanesi kaçtı. Bir tanesi geldi ama arka arkaya vuruşlar vardı. Muhtemelen sürü var. Muhtemelen sürü var. Şimdi önce bir bakayım, eğer yoksa onu bir ölçeriz şimdi.
Evet. İşte balık bu. bir, iki, kırk beş elli santim şu anda bu balık, değil mi? bir, iki, kuyruk, evet. kırk beş elli santimi var şu an. elli santimi vardır en az. bir, iki, üç yüz. bir kilo üç yüz gram.